Efendim hep yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da herhangi bir gezi videosuna gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bağdat'a gidiyoruz. Ne yapmaya gidiyoruz? Yemek yemeye.
İçmeye, şey, yemeğe pardon.
İçmeye değil arkadaşlar, biz içmiyoruz. Şimdi gözlüğüm takılı. Normalde ben dışarı çıkarken gözlük takmam biliyorsunuz. Neden gözlük taktım? Çünkü lens suyum yurtta kaldı. O yüzden ne lens suyum olmadığı için. Ee, <laughs> Kadir Alp abicim hoş geldin abim.
Siz hoş geldiniz evime. Diğer iki şerefsiz hoş gelmedi abi.
Arkadaşlar videoyu izlemediyseniz şuraya bir yere koyacağım.
O ikisi değil.
Kadir Alp abinin evine hırsız gelip temizlediğimiz video yayında olmuştur veya yayınlanacaktır. Başlıyoruz. Pisi pisi mi? Oğlum deli misin sen? Ne pisi pisisi?
Gel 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 gel.
Kuçu kuçu. Sevgili arkadaşımız Mahmutcan Velibaşoğlu ile beraberiz. Mahmut senin bu kaçıncı videon? İki veya ilk değil mi bu? Kanaldaki.
Biz her zaman son olmayı tercih ederiz.
Evet Mahmutcan, bugün İstanbul'daki son günün, yarın İzmir'e okumaya tekrar dönüyorsun İnşallah.
Evet, evet, evet.
Ee, düşüncelerin?
Çok güneş vuruyor ya.
Abicim İstanbul'a hoş geldin.
Hoş buldum canım.
Memleket.
Yani evet, sayılır.
Sayılır. Kayseri, İstanbul arası.
Yarı memleket.
Kadir Alp abimiz bu sabah geldi. Abi yani kanalda da senin herhalde ilk mi?
İlk ilk.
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 Duygu, düşünce.
Yani ne yapayım, evi batırmışlar.
Bak.
Yani de, söktükleri demiri çalıp götürseler içeridekilerden daha çok para kazanırlardı. Ben de anlamadım.
Sabah Kadir Alp abi geldi. Tost falan yapayım size dedi.
Tava tencereye almışlar.
<laughs> Onu da almışlar.
Utanmasalar evdeki ampulü sökeceklerdi bence. A yüz bir'de girmişler. Dolaptaki etleri almışlar. Ayıp yani.
Dolaptaki etten ne istediniz abi ya? Dolaptaki et. Neyse abi sen canını sıkma.
Ben
Hepsi, hepsini yerine koyarız. Varlık yokluk insan için. Yeter ki biz birbirliğimizi kaybetmeyelim.
aynen öyle Ahmet kardeşim. Kaybetmeyelim.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Şimdi arkadaşlar hani e, bir kart çıkartmanız gerektiğinde şey olur ya, vesikalık falan isterler ya.
Fotoğraf.
Ben de dedim ki oğlum vesikalığın var mı? Yok dedi. Dedim ki git bir çektir. Orada sıkıntı çıkmasın. Gitti bizim Kays şey İstanbul'a ilk geldiğimiz gün çektirdi.
Çektirdim.
Abi ne oldu sonra?
Sonra şey e, orada beyaz masada şey dediler bize. E, isterseniz burada beleş fotoğrafınızı çekeriz dediler.
Devam.
And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can even when
Bunu falan şey yaptı. Nereye gidiyoruz? Kadıköy. Ne Kadıköy oğlum ya? Caddebostan'a gidiyoruz.
Aynı şey.
Magmagay.
Go, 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 go.
Kalabalık Marmaray'dan çıktık.
Derdine derman
Çok kalabalıktı. Yani acayip kalabalıktı. Şimdi e, Erenköy'den indik. Bağdat'a doğru, Bağdat'a. Bağdat'a doğru, konuşamıyorum lan. Bağdat'a doğru yürüyoruz. Yemek yiyeceğiz. E, Nusret'le sanırım hamburger yiyeceğiz. Ondan sonra da bir Caddebostan'a ineriz. Oranın bir ortamına bakarız. Devam ediyoruz bakalım. Bağdat'tayız. Geçenki videoda yaptığım şakanın aynısını yapayım mı? Ha, caddedeyiz. Ha. Burada cadde. Caddedeyim. Bakın burada <laughs> cadde. Kanalın sıkı takipçileri bu iğrenç espriyi hatırlar. Salt Bae'ye doğru ilerliyoruz. Orada Osman kardeşimizle buluşacağız. Ee, öyle yani yemek yiyeceğiz. Bilgilendirme.
Change all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past.
Telefonu bırak da bir selam ver ya. Tuz alabilir miyim?
Yemeğimizi yedik.
Ağaç.
Nusret abiden. Şimdi Caddebostan'a doğru gidiyoruz. Yemeği yedikten sonra bir bana üstüme böyle bir ağırlık çöktü. Abi sana da çöktü mü ondan?
Bana çok büyük bir ağırlık çöktü. Büyük ihtimal kendi ağırlığım. O da çok büyük zaten. Ama güzel bir güzel bir yemekti.
Sönmüş diyor.
Wow menü yedik. Tavsiye ederim. Yani ama evde yapmayın.
Ama WoW değildi.
E gidin yiyin. Yani adam uğraşmış o kadar. Tabela falan asmış.
Mahmut sen ne düşünüyorsun?
Ya WoW menü yedik ama WoW da değildi yani.
Bugün espri şelalesiyiz arkadaşlar bak.
Ya kimin şarkısı?
Böyle wow.
Tamam kimin şarkısı söyle.
Caddebostan'a iniyoruz ya.
Yarış almışsın. Abajur. Aşkamaya. Aa bizim okuldan çocuklar var lan.
Her evde bunu yapacağım artık.
Aa, aynen Erciyes Üniversitesi.
Erciyes Üniversitesi gerizekalı kolej forması var çocuklarda.
T E D İstanbul Koleji olamaz mı mesela?
Ya olsun bir şaşırdım yani olsun.
Osman daha ilk hikayeyi sen mi anlatmak istersin?
Sen anlat abi.
Allah için sen anlat.
Yok yok.
Lütfen.
Yok oğlum sen anlat.
Az önce Mahmut bir tane sodayı versene.
Sen niye ön kamera kullanmıyorsun?
Daha yeni arkadan başladığım için şu an arkayla devam ediyorum. Bir sodadan üç tane aldık sadeden. Ondan sonra abi dedi ki tepsiye aldık. Altı kayar dikkat et dedi. Tam tepsiye koyduk, bir adım attık. Vazo sallan sallan yere düştü yani. Anlatmak istedik yani. Utandım.
Burada
<laughs>
Ah durun lan, ne oluyor? Hani
Bakın şimdi şimdi bak, kadrajın I Q'su yüz, seksen, altmış.
Abi niye çıkmıyor ki?
Oğlum su içeceğim, su içeceğim.
Su içeme YouTube videosu bile dokunmaz mı? Bugün espri şelalesiyiz arkadaşlar. Artık Caddebostan'dan çıktık. Ee, Erenköy Marmara'ya doğru yürüyoruz. Eve dönüyoruz. Yavaş yavaş videonun ve günün sonuna doğru geliyoruz. Saat zaten sekiz oldu. Bakalım tekrardan toplu taşıma macerası başlıyor.
Neler?
Yolculuk.
Neler?
Evet sevgili arkadaşlar, saatlerimiz şu an dokuzu falan gösteriyor. Ben yapayalnızım. Niye yalnızım? Bizimkiler nerede? Bunun açıklamasını hemen yapıyorum. Şimdi biz Bağdat'tan Erenköy'e gittiğimizde, Marmara'ya bindiğimizde benim üniversiteden, hazırlıktan sınıf arkadaşımı gördüm. O da Bağdat'taymış. Marmara'ya binmiş evine dönmek için, dönmesi için. Yani on altı milyonda bir olacak bir ihtimal yani arkadaşlar, çok uçuk bir olasılık ama işte denk geldik. Öyle olunca ben bizimkileri satmış gibi oldum. Evet, rezil bir arkadaş olduğumu görebilirsiniz. Öyle olunca ben arkadaşımla beraber onu Çekmeköy'e bıraktım. Oradan tekrar Dudullu'ya döndüm. Şu an bizimkiler yüksek ihtimalle eve geçmiştir. Ben de eve doğru yürüyorum. Birazdan onlarla tekrardan buluşacağız. Yürüyoruz şu an. Dudullu'nun tenha, ıssız sokaklarında. Burada Esenler'in Volkisi gibi. Ama bura bana daha çok korku veriyor. Yalnızken. Kimseye söylemek yok. Eve geçelim. Hikayeyi anlatmadım, anlatmak istemiyorum.
Hayır hayır. Buraya yasak.
Bu sadece bize özel ya. Ama yürü yürü eve yürü. Gelmek zorunda. Sabah başladığımız yere o geriden geldik. Evet, pavyon ışıkları açılmış.
Evet arkadaşlar, e, girişi Ahmet yaptı, çıkışı ben yapıyorum. E, güzel bir gündü, güzelce gittik. E, reklam vermiyorum nokta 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 yerde hamburgerimizi yedik.
Nusret.
Aa, telif.
Aa, aa.
Güzel bir dönüş. Çok güzel bir dönüş oldu.
E, gayet iyiydi, güzeldi.
Sonra belediye kafeye gittik. Buradan Ekrem Başkanıma teşekkür ediyorum belediyede bizi ağırladığı için. Sağ ol Ekrem Başkanım.
Ahmet kapat. <laughs>
Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bu kanalda kalın. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.